Hayatın içinde daha fazla anlam ve güç bulmamıza yardımcı olabilecek güçlü bir felsefeden bahsedeceğiz: Stoizm. Stoizm, hayatı anlamlandırmak ve zorluklarla başa çıkmak için antik Yunan felsefesinin bir dalıdır. Temelinde, bu düşünce sistemi bize kontrolümüz dışındaki şeylere odaklanmak yerine, kendi tepkilerimizi ve tutumlarımızı kontrol etmeyi öğretir. Stoikler, anlık kontrolün ve zihinsel dayanıklılığın önemini vurgularlar. Hayatta karşılaştığımız zorluklar karşısında sakin ve bilinçli bir şekilde tepki vererek, içsel gücümüzü keşfetmemize olanak tanır. Stoik bilgelik, yaşamın özündeki basit ve doğal güzelliklere odaklanmayı önerir. Anlık zevkler yerine, içsel huzurun peşinden gitmek, gerçek mutluluğu bulmamıza yardımcı olabilir. Günlük yaşamda stoizmi uygulamak, her anın değerini anlamamıza ve içsel gücümüzü güçlendirmemize yardımcı olabilir. Küçük hedefler belirlemek, zorluklarla yüzleşirken dingin kalmak ve her durumu kabullenmek, Stoik düşüncenin pratik uygulamalarından sadece birkaçı. Sonuç olarak, Stoizm, hayatı daha bilinçli ve anlam dolu yaşamamıza yardımcı olan güçlü bir araçtır. Eğer bu felsefeyle tanışmak ve günlük yaşamınıza uygulamak istiyorsanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.